Haftalık burç yorumlarımız sevgili ikizler. Neler yapıyoruz bu hafta? Keyifler nasıl? Nasıl geçti geçen haftanız? Bu hafta sizin için daha güzel şeyler söyleyeceğiz. Çünkü gökyüzündeki o güzelim açılar size şemsiye gibi üzerinizde. Evet, enerjinizi çok güzel kullanabileceğiniz bir hafta. Çünkü Jüpiter retrodan kurtulmuş olarak haftaya giriyor. Sizin dokuzuncu ruhsal evinizde. Aynı zamanda uzun süredir planlayıp da yapamadığınız yarım kalan işlerinizi de tamamlayacaksınız. Tabii ki bunları yaparken biraz sıkıntılarınız da var sevgili ikizler. Çünkü uzun süredir unuttuğunuz, ağır ağır ilerleyen konuların birden hız kazandığını göreceksiniz. Hız kazanması sizin işinize de gelecek. Çünkü böyle bir olayı bekliyordunuz. Jüpiter iyi niyetli dostların, iyi niyetli haberlerin uzaklardan, seyahatle ilgili, yarım kalmış bilgilerinizle ilgili, öğrendiğiniz konularla ilgili sizi şöyle güzel bir sunuşla ortaya çıkaracaklar. Yani içinizdeki cevherin çok daha güzel işlek bir şekilde ortaya çıktığını göreceksiniz. Evet, sevgili ikizlerin enerjilerinin çok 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 güzel olduğu bir hafta. Ama tabii ki Merkür ve tabii hala e, Terazi burcunda. Jüpiter'le birlikte çok güzel bir uyum yapıyor. Fakat e, düşünmeniz gereken bir de dolunayımız var. Evet, dolunay sizi özellikle e, Koç burcundan çok güzel bir şekilde destekleyecek. Bakıyoruz ne yapıyor? Çalışma alanınız, sosyal ilişkileriniz, arkadaş grubunuz, arkadaş grubunuzda kurduğunuz kontaklar, bunlar onlardan gelecek güzel fikirler, o fikirlerin bir anda ortaya çıkıp sizi eğlendirmesi, özel insanlarla kuracağınız ani patlayan çok güzel böyle yüksek bir enerji. Evet, karşıt evinizde Merkür var. Merkürle Mars hala beşinci evinizde. Tam karşınızda bir dolunayınız gerçekleşiyor. Jüpiter retrosu kurtulmuş oluyor. Size çok güzel bir destek veriyor. Ne yapıyorsunuz? Öncelikle arkada kalan plandaki işlerinizi ön, ön plana çıkarıyorsunuz ve nerede yapmanız gerekiyor, hangi konu sizin için çok geçerli, onu ele alıyorsunuz. Çevrenizdeki o dağınıklık da gidiyor. Dolunayla birlikte e, güç birazcık size geçiyor. Yani insanlar size gereken saygıyı ve sevgiyi gösteriyorlar. Karşıt insanlar üzerinde gücünüzü güzel bir şekilde ortaya koyuyorsunuz ve özellikle ben bilirim, ben yaparım olaylarını çevrenize yansıtıyorsunuz. Bu arada çok değişken fikirleriniz var, üretken fikirleriniz var sevgili ikizler. Aynı dalda iki tane işi bir arada yapabileceksiniz. Venüs de karşıt evinizde sevgi, aşk, sevilmek, bunlar sizin için önemli olgular. Bunlar da hayatınızın bir parçası olarak karşınıza çıkıyor. Yani ilişkilerinizdeki uyumu, güzellikleri, başka ülkelerle yapacağınız görüşmeler, yollar, bilgiler, bilgiyle ilgili konular, bütün bunlar karşınıza çıkıyor ve siz bunları çok iyi organize eden kafanızda hepsini kendi konunuzla paketliyorsunuz. Yani sevgili ikizlerin bu hafta başarı konusunda, iş konusunda, çevresel ilişkiler konusunda hiçbir problemi yok. Ama dikkat edin, özellikle pazartesi günü kariyerinizle ilgili konularda canınız sıkılabilir. E, pazartesi birazcık böyle duygusal takıntılarla iş konusunda kariyerinizle ilgili biraz sıkıntıyla girebilirsiniz. Ama ondan sonra dolunayla birlikte çarşamba günü enerjiniz çok daha yükselecek. Peki perşembe, cuma, cumartesi ne olacak? Ee, birazcık bilinçaltınızı yeniden düzenlemeniz gerekecek. Planlarınızı değiştirmeniz gerekecek. Bazı planları öne çıkarıp diğer planları arkaya atmanız gerekecek. on ikinci ev hissi eviniz, ruhsal eviniz. Bazı konularda ısrarla ve inatla ve planlı bir şekilde yürümek size iyi gelecek. Yani şöyle sevgili ikizler, yapman, yapmanız gereken çok şey var ama bunları planladığınız zaman Perşembe ve Cuma ve Cumartesi, Perşembeden sonra planlarınız çok daha iyi çalışmaya başlayacak. Ama yine de dikkatli olun. Hafta sonu ay sizin burcunuzda, biraz dağılabilirsiniz. Karşı evinizde Venüs olacağı için ikili ilişkilerde, duygusal ilişkilerde kafanız karışacaktır. Hani bazı konuşmalarda birbirinizi yanlış da anlayabilirsiniz ama neyse ki Merkür Retromuz olmadığı için olayları çok çabuk düzelteceksiniz diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.